Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sucudu tilave, sucudi tilave e, başlığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ve huve vacibun, yani tilavet secdesi vaciptir. Ale tali ve sami. Ee, okuyana ve dinleyene tilavet secdesi yapmak vaciptir. Ve hiye, tabi burada e, İmam Şafii'nin muhalefetini görüyoruz. İmam Şafii'ye göre sünnettir çünkü tilavet secdesi. Ve hiye fi ahiril a'rafi. Şimdi tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde var. Bunları tek tek sayacak müellifimiz. Araf suresi ve Ra'di, Ra'd, Nahl e, ve Beni İsrail, Beni İsrail suresi, Meryem, e, vel ula fil haccı. Haccın, Hac suresinin başında var. Ee, burada İmam Şafii'nin yine bir muhalefetini görüyoruz. Vel Furkan, Furkan suresi, Neml suresi, Elif Lam Mim Tenzilu suresi, Sad suresi, Hamim suresi, Secde suresi, Necm suresi, İnşikak suresi, Alak suresi tilavet secdesinin geçtiği yerler arkadaşlar. Ve şeraiduha, e, tilavet secdesinin şartları keşeraidi salati, namazın şartları gibidir. Bundan kasıt nedir? İşte e, abdestli olacaksın gibi şartlar. E, ve tukda, ve bunun da kazası vardır diyor. İmam Şafii ne diyor? İlk anda tilavet secdesini yaptın, yaptın, yapmadıysan kazası yoktur diyor. Fe in telahel imamu secedeha. Eğer imam tilavet secdesi gerektiren bir ayet okursa o tilavet secdesini yapar. Vel me'mumu, e, imama tabi olan da aynı imam gibi bunu yapar. Velev telahel me'mumu lem yescudaha. Eğer e, cemaatin kendisi okusa bu tilavet secdesini namazın herhangi bir yerinde, e, o zaman tilavet secdesi e, yapmazlar. Çünkü niye? E, me'mum imama tabidir namaz boyunca. Evet, şöyle devam edelim. Ve in semi'aha ma leyse fi sala fi salati secedeha. Men leyse fi salati secedeha. Yani diyor ki namaz kılan kişi namazda olmayan birinden, dışarıdan birinden bu tilavet secdesi gerektiren ayeti işitse ne yapar? Namazdan sonra secde yapar. Namazın içinde yapamaz, tamam mı? Ve in semi'ahel musalli. Eğer namaz kılan kişi o tilavet secdesini işitse mimmen leyse fis salati secedeha ba'de salati, bunu söylemişiz zaten.
Evet. Ha şöyle şöyle bir şey. İlk cümlede dedik ki namazda olmayıp bunu işiten direkt tilavet secdesi yapar. İkinci cümlede ne dedik? Bir kişi namazda olduğu halde dışarıdan birisinin bu ayeti okuduğunu işitse o ne yapacak? Namazı bittikten sonra tilavet secdesini yapacak diyoruz. وَمَنْ تَلَاهَا فِي الصَّلَاةِ فَلَمْ يَسْجُدْهَا ف۪يهَا سَقَطَتْ. Kim tilavet secdesi gerektiren ayeti namazın içinde okur, sonra da tilavet secdesi yapmazsa namazda sakatat, yani o artık düşmüştür. Onun kazası yapılmaz diyor. Evet. Ve men kerrera ayete secdetin fi mekanin vahidin. Kim bir mekanda tilavet secdesi gerektiren ayeti birden fazla kez okursa bunu kim yapar? İşte e, Kur'an hafızları. Tekfihi secdetun vahidetun, bu, bu kişinin bir tane secde yapması yeterlidir. Ezber yaparken Kur'an'ın tekrar edilmesi halinde e, daha çok ortaya çıkan bir durumdur. Ve izâ erade sucude. Şimdi bu kişi bu secdeyi yapmak istediğinde kebbera tekbir alır ve secde ve secde eder. Thümme kebbera ve rafa'a ra'sehu. Sonra secdeden kalkarken yine Allahu Ekber der ve başını kaldırır. Secde bu surette tamamlanmış olur arkadaşlar. Evet, babu salatil meridi, hastanın namazının babı. Şimdi burada kişi eğer e, işte ayakta kılamıyorsa e, oturarak kılır, oturarak kılamıyorsa yatarak kılar gibi bu hükümlerin ayrıntılarını göreceğiz. Nereye kadar bu kabul edilebilir diye. İzâ aceze anil kıyami, kişi kıyam etmekten aciz olsa, ev hafe ziyadetil merad, ziyadetel meradi, yahut işte kıyam ettiği takdirde hastalığının artmasından korksa, salla qaiden yerke'u ve yescudu. Ne yapıyor? Oturarak namaz kılar, rükû ve secde yapar. Ev mumiyen in aceze anhuma. Eğer rükû ve secde yapmaktan da fiili olarak acizse onları da ima ile yapar. Yani başıyla ima ediyor. Böyle anlayabiliriz. Ve in aceze anil qu'udi. Eğer oturmaktan da acizse evme'e ima eder. Müstelqiyen.
Bu da nasıl? Müstelkiyen ifadesi ayakları kıbleye gelecek şekilde uzatıyorsun ya da sırt üstü yatıyorsun ve sanki kıyamdaymış gibi ima ederek namazını kılıyorsun. Burada mesela rukuda başını biraz eğiyorsun elinden geldiğince, secdede bir tık daha eğiyorsun. Bu böyle bir haldir. Ev ala cenbihi ya da yan yatarak bu namazını bu şekilde eda eder diyor. Fe in rafa'a ila ra'sihi şey'en yescudu. Eğer başına bir şeyi kaldırırsa, mesela elini şöyle başına doğru kaldırdıysa onun üzerine secde edebilir diyor. Yescudu aleyhi, onun üzerine secde edebilir. İnne hafada ra'sehu caze. Yani başını da ona eğerse bu caiz olur. İlla ama başını o kendi kaldırdı. Atıyorum otobüste namaz kılıyorsun. Ellerini biraz kaldırdın secde etmek için. Başını da bu elinin üstüne koyabilecek kadar eğebiliyorsan tamamdır. Bu ima ile namazın olur. Ama başını hiç eğemiyorsan artık diyor ki ne yazmışız? O kadar da değil. Yani bunu bu kadarı olmaz. En azından başını o secde edeceğin mahalle biraz da eğebilmen lazım. Fe in aceze anir rükû'i ve sucudi. Eğer kişi rükû ve sucuddan aciz ise ve kadera alel kıyami, ama kıyam edebiliyorsa evme'e ima eder gaiden, oturarak ima ile namazını kılar demişiz. Fe in aceze anil imai bi ra'sihi, eğer kişi başıyla dahi ima edemiyor, başını hiç hareket ettiremiyorsa ahhara salate, namazını tehir eder. Daha sonra kılınmak üzere kazaya bırakır. Tabi bu Hanefi mezhebine göre böyledir. Ee, bu dört hak mezhepten bunu e, işte kaş göz işaretleriyle ima edebileceğini söyleyenler de vardır. Ve la yumi'u bi ayneyhi, gözleriyle, ve la bi kalbihi, ve ne de kalbiyle, ve la bi hacibeyhi, ne de kaşlarıyla ima edemez. وَلَوْ صَلَّى بَعْضَ صَلَاتِهِ قَائِمًا, kişi namazının bir kısmını ayakta kılsa, sonra namazın ortasında ثُمَّ عَجَزَ, aciz olsa, فَهُوَ كَالْعَجْزِ قَبْلَ الشُّرُوعِ, bu acziyet başlamadan önce aciz olmak gibidir. Yani ne yapabilir? Ayakta başladığı namaza oturarak devam edebilir diyor. Ve in şera'a qa'iden, oturarak başladım. ثُمَّ قَدَرَ عَلَى الْقِيَامِ, sonra kıyama güç yetirdi. Bena, namazını Baştan kılar. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, burada sonra kıyama devam eder dedi. Ama burada bakın bir mim harfi var. Ee, İmam Muhammed bunu kabul etmiyor. Baştan kılar demeyelim. Ebu Hanife'ye göre bu kişi oturarak başladığı namazını ayakta tamamlar. Ama İmam e, Muhammed ne diyor? Hayır efendim, daha güçlü bir şey, daha zayıf bir şeyin üzerine bina edilemez. Sen oturarak başladın, sonra kalkmaya gücün yetti. O zaman bu namazı en baştan bir daha kılacaksın diyor. Bu ihtilaf önemli. Evet. وَلَوْ شَرَعَ مُومِيًا. Kişi ima ederek namazına başladı. ثُمَّ قَدَرَ عَلَى الرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ. Sonra rükû ve sucuda e, güç yetirebildi. İstakbele. Namazını baştan kılar. Bu tam istakbele kelimesini tam hatırlayamadım. Bu hani devam eder anlamına da gelebilir ama baştan kılar diye hatırlıyorum. İmam Şafii zaten ne diyor? Devam eder bu namaza diyor. Ve men uğmiye aleyhi. Kim? Buraya bir işaret koyalım. Ee, bunu inşallah ben kesinleştirip sizlere de dönerim arkadaşlar. Şöyle. Ve men uğmiye aleyhi, kim bayılsa, ev cen cunne ya da delirse, hamse salavatin, beş vakit, beş namaz boyunca kadaha, onu kaza eder. Ve la yakdi ekfere min zalike. Eğer beş vakitten daha fazla bir süre bu kişi delirmiş olsa ya da bayılmış olsa, artık birinci gün bitmiş, ikinci gün gelmiş, o zaman bunu kaza etmesine gerek yok. Artık bu çünkü e, kişinin kudretini aşar diyor Ebu Hanife. Tabi burada İmam Şafii ne diyor? İmam Şafii'nin bir muhalefeti var. O muhalefeti yazmamışız. Ancak orada e, İmam Şafii hani bir vakit bile, ha tamam yazmışız. Bir vakit bile kişi e, aklını yitirse o vakit namaz onun üzerinden kalkar, sorumluluğu kalkar diyor. Ama İmam Ebu Hanife ne demiş oldu yani? Beş vakit olsun ki, yani beş vakite kadar biz e, kabul ede beş vakite kadar olduğunda bunu e, kaza edecek. Ama altıncı bir vakit olduğunda, artık ikinci güne geçtiğinde, yani bu kişinin baygınlığı ya da delirmesi, bunun üzerinden kaza sorumluluğu kalkıyor. İmam Şafii ne dedi? Bir vakit bile olsa bu kişinin üzerinden o vaktin kaza sorumluluğu kalkar. Çünkü zaten delinin böyle bir sorumluluğu yok değil mi? Bilinci açık olmadığı için bayılmış kişinin de sorumluluğu yok diyor İmam Şafii rahmetullahi aleyh diyelim. Burada bir ara verelim arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.